Evet arkadaşlar, şimdi size son çıkan esnek çalışma sorusunun çözümünü anlatacağım. Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye bu şekilde yazdığımızda üç günde bir çalışanları şu şekilde gösterir. Birinci gün üç günde bir çalışanlardan sayısına x bir, ikinci gün ve üçüncü gün çalışanlara x iki, x üç dersek, aynı şekilde iki günde bir çalışanlar için de y bir ve y iki dersek bu şekilde herkesin çalışma günlerini doldurmuş oluruz. Şimdi birinci gün çalışanlar üç günde bir ve iki günde bir çalışanlar x bir ve y birin toplamını yirmi iki olarak vermiş. E, ikinci gün çalışanlar x iki ve y iki olarak on dokuz olarak verilmiş. Üçüncü gün çalışanlar x üç artı y bir eşittir yirmi sekiz ve dördüncü gün çalışanlar x bir ve y iki eşittir yirmi altı olarak verilmiş. Şimdi biz bu denklemlerden bir ve dördüncüsünü birbirinden çıkardığımızda y iki eksi y biri elde ederiz. Sonrasında bizden istediği şeye de hemen dikkat edelim. beşinci günü istiyor. beşinci gün x iki artı y biri bizden istemiş arkadaşlar. Sonra bu bulduğumuz şeyi ikinci gün denkleminde y ikiyi çekip yerine yazdığımızda dördü karşı tarafa attığımızda x iki artı y biri on beş olarak buluruz. Bu da beşinci gün işe gelenlerin sayısıdır.